Kaybeden Ece için aile tüm imkanlarını kullanır. Bu sırada olayı duyan Yalova Turizm Folklor Araştırma Geliştirme Derneği üyeleri Ece için gösteriler ve yardım amaçlı geceler düzenlerler. Ece buradan sağlanan gelirle tedavi görür. Şu anda özel bir eğitimle sağ elini kullanabiliyor, gülebiliyor, az da olsa konuşabiliyor.
Altın Kalpler'in son konuğu Yalova Turizm Folklor Araştırma ve Geliştirme Derneği üyeleri. Bir gösteri için Kanal D'ye geldiklerini sanıyorlar. Aslında niye geldiklerini hep birlikte izleyeceğiz. Şu anda arka odadalar ve çok zor durumdalar.
Şimdi burada bir e, oynayacağız. Yani bu, burada bir şey hazırlayalım.
Çocuklar hemen şöyle.
on altı kişi aynı anda oynayamaz mı?
Aynı anda oynayalım ama lütfen.
Oynarlar, oynarlar, oynarlar. Evet, şöyle hemen gelin arka arkaya lütfen. Kızlar hemen önde.
Evet arkadaşlar, şöyle bir alalım.
Buyurun.
Sığabildiğimiz kadarıyla.
Evet, dönün hemen sahneye böyle dönüyorsunuz. Sahneye böyle dönüyorsunuz.
Program ekibi büyük bir hainlikle bu küçücük odada oynamaları gerektiğini söylüyor.
Tamam, hatta şunu yapalım hemen. Sıkışıyorsak hemen dört kız öne çıksın.
Hep birlikte olsun lütfen ve bir an önce başlayalım.
Ama dernek üyeleri bir sebat örneği göstererek yeni bir sıra düzenine geçiyorlar. Onları yıldırmak kolay değil.
O zaman erkekler şey yapalım.
Yapın.
Gelin. Deli oran oynayalım. Tamam mı? Tamam. Normal.
Hadi bir an önce lütfen çabuk başlayalım ama.
Pamuk önde kollar kalkıyor. Hızlısı yapmasın. Üç.
Bu kadarcık yerde yapabilecek miyiz? Bu kadar.
Yapılır lütfen hadi.
Arkaya nasıl gideceğiz? Üç. Gitmeyeceğiz. Tamam hadi bak, kısa kısa yaparız. Hop.
Olmadı, kesebilir miyiz? Keselim lütfen. Yani bu sefer de sırf erkekler oynuyor, kızlar duruyor. Olmuyor. Olmuyor yani.
Bir de Artvin'in özelliği bu. Artvin yöresinin özelliği de bu.
O zaman farklı bir şey yapalım. Yani olmuyor. Her, herkes hep birlikte şurada bir güzel böyle dönerek hoş bir şey oynuyor.
Yani hepsi bir arada oynayamazlar ama. Yani hepsini bir arada oynatamaz mıyız? Yani sekiz sekiz
Buraya yan yana sığdırın hepsini.
Evet, Altın Kalpler'desiniz. Bu size sürprizle şu kapımızı açalım güzelce. Evet. Buyurun. Hoş geldiniz. <laughs> Şöyle, dur şöyle alayım sizi. Birol Bey. Hoş geldiniz. Şu anda Altın Kalpler programındasınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaki çabanız için, sığabilmek için hiç şikayet etmediniz. Bu kadar küçük bir yerde nasıl oynarız diye. Çok teşekkürler. Ee, geçen sene yapmış olduğunuz çok güzel bir e, katkı için buradasınız. Şimdi yöneticilerinizle birlikte oturacağız, konuşacağız. Ondan sonra sizlerden küçük bir oyun isteyeceğiz. Çok teşekkürler işbirliğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle buyurun. Ee, bundan bir sene önce bin dokuz yüz doksan dört yılında on dokuz Mayıs'ta bir gösteri düzenlediniz.
Evet.
Ee, Küçük Ece Ergene için hatırladınız mı?
Evet, tabii hatırlamaz mıyız? Bizim çocuğumuz o.
Küçük Ece e, bir beyin iltihabı geçirmiş zannedersem üç yaşında ve bu beyin iltihabından sonra bir dönem bitkisel hayatta yaşamış ve ondan sonra tekrar bitkisel hayattan çıkıp ama yoğun bir ilgiye ve bakıma, ilaca e, ömür boyu ihtiyacı var.
Evet. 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 Evet, ömür boyu ihtiyacı var. E, bunları bana anlattılar. E, bir de şöyle, aynı yaşta benim de bir kızım var. E, o yüzden ben elimden gelen yardımı yaptım o anda. Sonra öğrendim kimin nesiymiş falan diye söylediler işte, e, babasını tarif ettiler. E, manav dükkanı var dediler falan. Ben oradan geçerken sordum. Dedim biz Tufag Derneği olarak sana bir kampanya başlatalım, sana bir yardım edelim dedim. O da sevindi ama gerçekten çok mutsuz bir durumdaydı. Hani öyle bir laf söyledi ki şu anda söylemeyeyim, benim e, söylemeyeyim.
Söyleyin. Peki. <laughs>
E, başımdan kaynar sular döküldü yani çok çok üzüldüm. E, dedim bundan sonra dedim Ece bizim kızımız. Ben yönetim kuruluna konuşacağım. Artık bundan sonra dedim dernek olarak elimizden gelen her şeyi yapacağım. O anda da Ramazan ayıydı. Zekat topladık. Daha sonra on dokuz Mayıs vardı. Biz on dokuz Mayıs'ta her sene Gençlik Haftası dolayısıyla Yalova'da kapalı spor salonunda halka açık gösteri yapıyoruz. Ücretsiz. E bu sefer dedik ücretli yapalım. Bütün geliri Ece'nin tedavisinde kullanırız dedik. E, yönetim kurulu arkadaşlarımız tabii e, e, olur dediler. Ve geçen sene ilk defa e, Ece'yi YAŞATALIM kampanyası altında on dokuz Mayıs e, gecesi e, bir halk oyunları gecesi düzenledik. E, Tüm geliri Ece'ye verdik ve bundan sonra Ece'nin bütün tedavilerini biz üstlendik. Paramız yetmediği sürece yönetim kurulu arkadaşlarımız, daha sonra yeniden Ramazan geldi, yeniden zekat derken yeniden on dokuz Mayıs geldi bin dokuz yüz doksan. Bu sene de yaptık.
Yani sizin, sizin de çocuğunuz oldu yani.
Evet, bizim çocuğumuz artık. Ee, Ece'yi YAŞATALIM iki kampanyasını yaptık bu sene on dokuz Mayıs'ta. İnşallah iki de biter, düzelir, uzamaz ama uzadıkça kaç sene olursa olsun ona bakacağız.
E, bu sizin değerli çalışmalarınızı, katkılarınızı e, Basri Bey bildirdi, Basri Ergene. Ve muhakkak ben bu değerli ekibi, Birol Bey'i ve yöneticileri altın kalple ödüllendirmek istiyorum. Onlara e, vefa borcumu ödeyemem dedi. Ve şu anda bir sürpriz daha size. Kendisi aramızda küçük Ece ile birlikte. Evet, buraya alalım.
Öyle mi?
Gel, gel yanıma Ececiğim, gel. Biz içeride bayağı bir sohbet ettik. Aramıza alalım mı? Daha mı rahat olur? Tamam, ben tutarım gerekirse. Merhaba. <laughs> Bak Birol amca.
Ececiğim nasılsın güzelim? İyi misin? Daha iyi olacaksın güzelim.
<laughs> Evet, e, Basri Bey, bir dernek kuruyormuşsunuz duyduğumuza göre.
Evet, Yalova'da bir Özürler Derneği kuruyoruz.
Hı hı.
Onun aşamalarını tamamladık. İnanıyorum ki ben de bu yönde çalışacağım artık. Bu tür çocukları çıkartacağım piyasaya.
Hı hı.
Onları, çünkü ben bu insanlardan gördüğüm şeyleri onlara uygulayacağım. Bunu yapmak zorundayım. Bu benim vefa borcum.
Çok güzel. Peki bu arada biz program olarak size e, bir katkıda bulunalım istedik ve Ece'nin hesabını anons edeceğim ben şimdi buradan.
Evet.
E, seyircilerimizden e, katkıda bulunmak isteyenler olabilir. Evet, e, Ece Ergen'e Türk Ticaret Bankası Yalova Şubesi dokuz bin iki yüz otuz dokuz. Türk Ticaret Bankası Yalova Şubesi dokuz bin iki yüz otuz dokuz.
Bir yol verip
Artık bana